Haydar amca.
Evet.
Biliyorsunuz değil mi? Yap yap. Cinsi ne bunun?
Razı Usta Sayın Paşa. Alalım.
Şöyle güzel bir deste yapın ya bana.
Sayın Valim buradayız.
Ağrımız köklü tarım geleneğiyle ülkemizin önemli üretim merkezlerinden biridir. Bereketli toprakları, çalışkan çiftçileriyle her geçen yıl tarımsal üretim kapasitesini daha da arttırmaktadır ilimiz. Tarım yalnızca ekonomik kalkınmanın değil, aynı zamanda gıda güvenliğinin de temel dayanaklarından birisidir. 1 milyon 734 bin dekarında hububat üretimi gerçekleştirilmektedir. Bu oran toplam ekili araziler içerisinde en büyük paya sahiptir ve hububat ilimiz ekonomisindeki ağırlığını açıkça ortaya koymaktadır. 2024 yılında yaklaşık 970 bin dekarda 230 bin ton buğday, 762 bin dekarda ise 180 bin ton arpa üretilmiştir. 2024 yılında Toprak Mahsulleri tarafından ilimizde 30 bin ton arpa, 31 bin ton buğday alımı gerçekleştirilmiştir. Bu veriler üreticimizin emeğinin karşılığının bulduğunu ve devletimizin çiftçimizin her alanda yanında olduğunun somut göstergesidir.
Tarımsal desteklemeler kapsamında da çiftçilerimize önemli katkılar sağlanmış. Geçtiğimiz yıl içinde ilimiz genelinde yaklaşık 40 bin tarımsal işletmeye 777 milyon TL tutarında destekleme ödemesi yapılmıştır. Bu ciddi destekler üreticimizin motivasyonunu arttırmakta, tarımsal üretimi hem onlar açısından hem ilimiz açısından hem de ülkemiz açısından sürdürülebilir kılmaktadır. 2025 yılı öngörülerimize göre ise buğday üretiminde artış beklemekteyiz. 1 milyon 30 bin dekarlık alanda yaklaşık 280 bin ton buğday, 675 bin dekar alanda ise 160 bin ton arpa üretimi öngörülmektedir. Bu rakamlar ilimizin tarımsal üretimdeki iddiasını ortaya koymaktadır. Bugün tarlasında bulunduğumuz ve 141 dekarlık alanda sadece buğday, 160 dekarlık alanda da arpa hasadı yapılmış.